Mersin Büyükşehir Belediyesi dezenfeksiyon ekipleri salgının bulaşıcılık riskini en aza indirmek adına dezenfeksiyon çalışmalarına devam ediyor. Ekipler kamuya açık alanları, özellikle elle temasın yoğun olduğu bankları, ATM'leri, üst geçitleri, ibadethaneleri, asansörleri, otobüs duraklarını, yürüyüş yollarını, çocuk oyun gruplarını özenle dezenfekte ediyor.
Dezenfekte işlemi yapıldı mağaza etrafına. Teşekkür ederiz Vahap Seçer'e.
Çarşıda telefoncuyum. Başkanımızdan Allah razı olsun. Dezenfekte yaptığı için 2 güne bir, 3 güne bir bizi bu koronavirüsten koruduğu için teşekkür ediyorum kendisine.
Mersin'de bahardan kalma güneşli havayı fırsat bilen vatandaşlar çarşıya akın etti. Pandemiyi umursamayan vatandaşlar parklarda güneşli havanın tadını çıkardı. Yurttaşlar pandemiye rağmen işlem yaptırabilmek için banka ve postane önündeki kuyruklarda uzun süre beklemek zorunda kaldı.
Hani? Tabii tehlike oluyor, olmaz olur mu? Sosyal mesafe fazla yaklaşma.
Hayır, kalabalık yok abi. Toru topu 15-20 kişi yani. İster istemez olacak bu kadar yani. Her birinin arasında 2 metre mesafe var. Ölç. Aşı arkadaşların arasını ölç.
Burası iyi, orası
Biraz açık oturun ya. Ceza yiyeceksiniz arkadaşım.
Orası kötü bak, hep çekiyorlar.
Çok, çok kalabalık. Baksana abi, bir saattir çarşı içine çıkamıyoruz ya. Bayram tatili midir, yılbaşı mıdır, millet hiç düşünmüyor ya.
Sosyal mesafe var baksana. Görüyorsun işte yani, gördüğün şey. Evet doğru, artmış. 2 tane doktor öldü, dün öldü biri.
Sağlık Emekçileri Sendikası Mersin Şube Başkanı Zeki Sinan Doğan, Sağlık Bakanlığı'nın 50 milyon aşıyı nasıl yapacağına yönelik planı halkla paylaşmasını ve aşı için seferberlik ilan edilmesi gerektiğini söyledi. Doğan, sendika binasında yaptığı basın açıklamasında salgının yönetilmesinin zor olduğunu bildiklerini ancak vurdum duymazlığı anlayamadıklarını söyledi.
Aşı öncelikleri sağlık çalışanları denmektedir. Ancak bu sağlık çalışanlarına özel sektör, OSGB'lerde, belediyelerde ve başka kurumlarda çalışan sağlık çalışanlarının dahil olup olmadığını bilmiyoruz. Pandeminin ne kadar süreceği belli olmaması nedeniyle sağlık çalışanlarına daha ne kadar izin verilmeyeceği, 2-3 yıl sürerse 2-3 yıl izin kullanılıp kullanılmayacağı açıklanmalıdır. Sağlıkçıların tükenmesi demek, ekonominin ve ülkenin tükenmesi demektedir. Ses Mersin Şubesi. Yasal olarak bunu alamazlar. Acil durumda <clears throat> özel hastaneler ek ücret alamazlar. Ki Covid de acil bir hastalıktır. Acil önlem alınması bir hastalıktır. Alamazlar. Ancak özel hastaneler SGK ile yaptığı anlaşmadan dolayı bakanlığın da bu hastaların harcamaları göz önüne alınarak SGK'nın bunu karşılaması lazım. Şu anda karşılayıp karşılamadığı böyle bir sorun var. Eğer normalde SGK bu masrafları ve karşılığını devlet hastanesindeki veya şehir hastanesindekilere ödediği miktarı öderse o zaman özel hastaneler de almayabilir.
Şikayet oluşturulması çoğu zaman olayları çözüyor. İlk başta istenebiliyor ama İl Sağlık Müdürlüğü'ne şikayette bulunulduğunda ya da işte başvuruda bulunulduğunda bu olay genellikle çözüldü şimdiye kadar. En azından Mersin için onu söyleyebiliriz.
Mersin'de jandarma ekipleri otomobiliyle portakal ve nar çalan bir kişiyi suçüstü yakaladı. Akdeniz İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri hasat döneminde olan meyve bahçelerinde meydana gelebilecek hırsızlık olaylarının önlenmesine yönelik devriyeleri sıklaştırdı. Bu kapsamda Iğdır Mahallesi'nde aşırı yüklü bir şekilde seyreden bir otomobilden şüphelenen ekipler bir müddet takip ettikten sonra aracı durdurarak arama yaptı. Yapılan aramada çuvallar içerisinde 800 kilo portakalla 50 kilogram nar bulundu. Otomobil sürücüsü portakal topladığı bahçenin kendisine ait olduğunu ispat edemezken meyveleri başkasına ait birinin bahçesinden çaldığını itiraf etti. Şahıs gözaltına alındı. Mersin'in Erdemli ilçesinde ilçe belediyesi tarafından Afrin şehidinin vasiyetiyle inşa edilen 3 yıldır da hizmet veren Şehit Piyade Astsubay Üst Çavuş Musa Özalkan Kreş ve Gündüz Bakım Evi'nde minik öğrencilere 3 dilde eğitim veriliyor.
İngilizce çalışıyoruz, Rusça çalışıyoruz, Kur'an çalışıyoruz. İngilizce bir şeyler söylüyor, sayıları söylüyor, biz de diyoruz. İngilizce'de sayı öğreniyoruz.
Modern bir binada eğitim alan minik öğrencilere İngilizce, Rusça ve Arapça öğretiliyor.
5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ya pese ya bir tane bir hayır.
Привет, ребята! Привет! Привет! Привет, учитель! Привет, учитель! Как ваши дела, ребята? Молодцы, ребята!
Yakın tarihimizde Afrin'de verdiğimiz şehitlerin bir tanesi, özellikle Musa Özalkan şehidimizin kamuoyuna yansıyan, Türkiye kamuoyuna yansıyan önemli bir vasiyeti vardı bildiğiniz gibi. Ben burada şehit olursam devletimin bana ödediği tazminatla buradaki çocuklara kreş yaptırın diye şehidimizin vasiyeti vardı. Biz de Erdemli Belediyesi olarak o şehidimizin vasiyetinin yerde kalmaması adına Erdemli'mizde bir kreş yaptık. Kreşimizin mimarisinden bitimine kadar Milli Eğitim Müdürlüğü'nün, Milli Eğitim Bakanlığı'nın öngördüğü prosedürler tamamı yerine getirildi. Ve şu anda bu kreşimizde onlarca evladımız 3 tane yabancı dil öğreniyorlar. 3 tane yabancı dili ana dilleri gibi çocuklarımızı öğretip gençlerimizi yarınlara en güzel şekilde, en mükemmel şekilde hazırlamanın gayreti içerisindeyiz. Aynı zamanda bu ülkenin Türk ve Müslüman yurdu olarak kalması için canını veren, kanını veren, bedel ödeyen Musa Özalkan şehidimizin de vasiyetinin yerde kalmamasını sağladık. Bundan dolayı hasreten müteşekkiriz. Geleceğe aydınlık Türkiye'sini emanet edeceğimiz gençlerimizi burada en güzel şekilde yarınlara hazırlıyoruz.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nce hazırlanan Adını Sen Koy projesi kapsamında 13 ilçede 50 oyun parkı kurulacak. Hiçbir mahalle parksız, hiçbir çocuk oyunsuz kalmayacak sloganıyla hayata geçirilen proje kapsamında 50 farklı noktaya yapılacak oyun parklarının isimlerini çocuklar belirleyecek. Çocuklar 1 Nisan 2021'e kadar hayal ettiği ismi bir mektup veya resimle anlatarak parkiminadı@mersin.bel.tr adresinden gönderebilecek.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e her zaman yanımızda olup hizmetlerini eksik etmediğinden dolayı teşekkür ediyorum. Bugün de Yeşiltepe İlkokul ve Ortaokul'a çocuklarımız eğlensin diye bir park gönderdi. Emeğe geçen bütün ekibine teşekkür ediyorum. Eksik olmayın.